Since humans first walked on the Earth, we've gazed and wondered at the night sky.
İnsanların dünyaya ilk kez ayak bastıkları günden beri her zaman gökyüzüne bakıp yıldızları seyretmişizdir.
And one of the oldest sciences, astronomy, still seeks to answer the fundamental question, what is our place in the universe?
Ve en eski bilim dallarından biri olan astronomi hala şu temel soruya bir cevap aramaktadır. Acaba evrendeki yerimiz nedir?
Early star watchers realized that most of the stars moved together across the sky, but others went their own way.
İlk gök bilimciler bazı yıldızların gökyüzünde bir arada hareket ettiklerini, bazılarında kendi yollarında gittiklerini fark ettiler.
These were called the wandering stars.
Bunlara mucizevi yıldız adı verildi.
In ancient Greek, planestai, the planets. Throughout history, people have found many ways to explain the mystery of the night sky.
Antik Yunan'da bunlara gezegen yıldız denirdi. Gökbilim tarihine bakacak olursak, insanlar gökyüzünün sırrını çok değişik şekillerde açıkladılar.
Some imagined that it was a blanket with holes that let in the light of heaven.
Yıldızlı bir gece, bazılarına göre üzerinde delikler olan bir battaniyeydi ve bu delikler cennetin ışığının bize ulaşması içindi.
The Navajo of North America believed that the god Sohanoai carried the sun on his back and at night hid it behind the west wall of his house.
Bir başka inanışa göre de Tanrı güneşi sırtında taşıyordu ve akşamları da evinin kalın duvarları arkasında saklıyordu.
The Japanese believed that the moon was born from a tear shed by the god Izanagi. But what science tells us about the birth of the solar system is also astounding.
Japonlar ayın Tanrı Izanagi'nin gözyaşından doğduğunu söylüyorlardı.
5 billion years ago, from a swirling mass of cloud, the sun was born.
Fakat evrenin doğuşu hakkında bilimin bize söyledikleri de ayrıca çok şaşırtıcıdır.
At its center, the heat and pressure triggered the nuclear explosion that has been going on ever since, the source of the sun's energy.
5 milyar yıl önce müthiş bir bulutun içinden güneş doğdu. Merkezindeki sıcaklık ve baskı müthiş nükleer patlamayı tetikledi. Bunun etkileri kaynağını güneş enerjisinden alarak hala devam etmektedir.
At the same time, the outside of the cloud began to form into the planets, the dense, rocky ones nearest the sun, and at the far reaches, much bigger creations, mostly made of gas.
Aynı zamanda bu bulutun dışı da bir çeşit gezegen formu almaya başladı. Bazı kaya parçası gibi olanlar güneşe en yakın olanlardı ve daha büyük olan en uzaktakilerse tamamen gazdan ibaretti.
The sun, with the 9 orbiting planets, became our solar system. The sun is big enough to hold more than a million Earths.
Güneş ve çevresinde dönen 9 gezegen bizim güneş sistemimizi oluşturdu.
From the surface, raging at over 5,000 degrees Celsius, giant solar flares leap tens of thousands of miles into space.
Güneş 1 milyondan fazla dünyayı tutacak kadar büyüktü. Yeryüzündeki 5000 derece sıcaklıktaki dev alev dalgaları uzayın on binlerce mil derinliklerine kadar ulaşıyordu.
Distances in space tax our imagination.
Uzaydaki uzaylılar hayal gücümüzü zorlamaktadır.
A passenger jet traveling the distance from the sun to the edge of the solar system would take over 800 years.
Bir yolcu uçağının güneşten yola çıkıp dünyamıza ulaşması tam 800 yıl sürer.
Even in a science fiction spacecraft traveling at the speed of light, the voyage would still take over 5 hours.
Hatta bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz ışık hızıyla giden bir jetle bile en yakın bir yıldıza ulaşmak bile 4 yıl sürer.
To reach the nearest star at the same speed would take 4 years.
Heading out from the Sun, the first planet is the tiny platinum Mercury.
Güneşe yola çıkacak olursak, karşımıza çıkan ilk gezegen Küçük Merkür'dür.
A sphere of rock the size of our moon, Mercury is a planet of dramatic extremes.
Merkür, dramatik aşırılıkların olduğu bir gezegendir. Güneşin ağır yerçekimi gezegenin tüm atmosferinde kendini göstermektedir.
The Sun's massive gravitational pull has robbed it of nearly all its atmosphere. During the day, the temperature quickly rises until it's hot enough to melt most metals as if they were wax.
Gün içinde ısı o kadar yükselir ki en sert metalleri bile bal mumu gibi eritir.
But at night, with no protective atmosphere, the temperature plummets until it's as cold as liquid nitrogen.
Fakat gece herhangi bir atmosfer koruması olmadığı için ısı bir anda her şeyi donduracak şekilde soğur.
The sun's gravity attracts passing asteroids and meteors.
Güneşin yerçekimi yanından geçen meteorları kendine çeker.
Close by, Mercury gets battered and scarred with huge craters.
Ve bundan dolayı Merkür'ün yüzeyi çok büyük kraterlerle doludur.
Mercury only takes 88 Earth days to orbit the Sun, giving it the shortest year in the solar system.
Merkür, Güneş'in etrafındaki dönüşünü sadece 88 dünya gününde tamamlayarak Güneş sistemindeki en kısa yolu tamamlamış olur.
But it spins on its axis so slowly that its day, strangely, lasts twice as long as its year.
Fakat kendi yörüngesinde dönmesi o kadar ağırdır ki bir günü çok tuhaf bir şekilde bir yıldan fazla sürer.
Since its solar orbit is so short, it passes through our night sky with great haste.
Güneşin etrafındaki dönüşü o kadar çabuk olur ki bizim gökyüzümüzden geçişi çok çabuk olur.
So in the Roman pantheon, Mercury was the messenger of the gods, a symbol of agility and speed.
Böylece Roma Panteon'unda Merkür için Tanrı'nın habercisi denmiştir.
Viewed from the Earth, the planets help to govern our sense of time.
Bir hız sembolü olarak adlandırılmıştır. Dünyadan baktığımızda bu gezegen bize zamanı tespit etme konusunda çok yardımcı olmuştur.
The solar system provided a calendar to tell early humans when to sow the seed and when to reap the crop.
Güneş sistemi çok eskiden yaşamış olan insanlara ekini ne zaman toplama ve ne zaman ekme konusunda bir takvim sunmuştur.
For travelers and sailors too, a knowledge of the heavens provides a reliable direction finder. With eyes as their only telescope and minds as their only calculators, ancient people still managed to map and record the heavens.
Bazı gemiciler de yönlerini bu şekilde bulabilirler. Gözlerimiz elimizdeki tek teleskop olduğu için eski insanlar bu yöntemi çok sıklıkla kullanmışlardır.
6,000 years ago, the Chinese made detailed records, data that's still used today.
Çinliler bu konuda bazı detay kayıtlar tutmuşlardır. Bu yöntem bugün de kullanılmaktadır.
They predicted celestial events of great significance to the emperor and his court.
Bu şekilde daha sonra olacak olan bazı olayları önceden tahmin edebiliyorlardı.
Phases of the moon, the positions of the planets and eclipses, all with unerring accuracy.
Ve böylece gelecekle ilgili bazı tedbirler alabiliyorlardı.
They had to. The punishment for being wrong was instant execution. In early cultures, the astronomer was half scientist, half magician.
Astroloji, yani yıldızların pozisyonuna göre geleceği söylemek, bugün bile pek çok kişi tarafından rağbet görmektedir.
After all, someone who could predict when and where the sun would rise could surely foretell other events.
Hatta bazı politik liderler önemli bir karar verecekleri zaman bunu yıldızlara danışırlar.
Astrology, fortune-telling from the positions of the stars and planets, still thrives. Even monarchs and political leaders have consulted astrologers when making important decisions. The second planet out from the sun is Venus.
Güneşe ikinci yakınlıktaki gezegen Venüs'tür. Roma aşk tanrısının adını alan bu gezegen, yumuşaklığın ve zarafetin sembolüdür.
Named after the Roman goddess of love, it's a symbol of all that is gentle.
Dünyadan görünen en parlak gezegendir.
It's the brightest planet seen from the Earth, often visible at dawn and dusk.
Her zaman çok net bir şekilde görünebilir. Buna takılan adlar arasında sabah yıldızı, akşam yıldızı, dragon yıldızı ve büyücü yıldızı gibi adları sayabiliriz.
It's been called the morning star, the evening star, the dragon star, and the witch star.
Fakat Venüs'ün güzelliği aldatıcıdır.
The beauty of Venus is deceptive. The conditions more awesome than any dragon, more terrifying than any witch.
Bu gezegenin şartları herhangi bir dragondan daha korkunçtur ya da herhangi bir büyücüden daha ürkütücüdür.
Its brightness comes from a toxic atmosphere reflecting the sun's light.
Parlaklığı güneşten gelen ışıkların gezegendeki yansımasından kaynaklanmaktadır.
A mixture of carbon dioxide and sulfuric acid suffocates the planet in an extreme form of the greenhouse effect.
Ayrıca sülfürik asit ve karbondioksit gezegenin üzerine öyle bir şekilde kaplamıştır ki adeta bir sera ortamı oluşturmuştur.
A computer can simulate a flight across the surface of Venus, a surface ridden by colossal storms with hurricane speed winds and rains of burning acid.
Bir bilgisayar aracılığıyla gezegenin yüzeyini tahmini bir şekilde inceleyecek olursak, gezegenin tüm yüzeyinin şiddetli fırtınalar, asit yağmurları yüzünden çok kötü bir durumda olduğunu görürüz.
Lava flows come from what appear to be permanently active volcanoes.
Gezegenin üzerindeki birçok yanardağın aktif olduğunu ve lavların neredeyse tüm gezegene yayıldığını görürüz.
Brimstone and sulfur world, the nearest thing to hell. Land a familiar object on Venus, and it wouldn't last very long.
Dünyadan bakınca çok parlak ve güzel görünen bu gezegen aslında cehenneme en yakın yerdir. Venüs üzerine tanıdık bir şey, mesela bir otomobil koyduğunuzu farz edin.
Acid rain and extreme temperature would burn holes through the metal.
Buranın şartlarına uzun süre dayanamaz. Asit yağmurları ve aşırı sıcak metali yakar ve üzerinde delikler açar.
And before long, high winds would blow it away. A real challenge for an exploring probe.
Ve çok geçmeden şiddetli rüzgarlar otomobili savurup atar.
Only one has survived long enough to transmit data back to Earth.
Bunların içinde sadece bir tek cihaz oraya bir süre kadar dayanabilmiş ve dünyaya bazı bilgiler gönderebilmiştir.
A Russian probe was specially strengthened to withstand the awful conditions.
Rusların gönderdiği bu cihaz, gezegenin zor koşullarına dayanabilecek şekilde üretilmiştir.
Even so, it lasted no more than an hour.
Fakat o bile bir saatten fazla dayanamamıştır. Dünya da Venüs'le yaklaşık aynı büyüklüktedir ve Güneş'e de çok fazla uzak değildir.
The Earth is about the same size as Venus and not much further from the Sun.
Peki biz neden lavların altında kalıp asit yağdıran bulutların altında boğulup kalmıyoruz?
So why don't we fly in lava flows and choke on sulfuric clouds? Part of the answer is that on Earth, there's life.
Bunun bir cevabı dünyada hayat olmasıdır.
4 billion years ago, the Earth was much like Venus, with immense volcanic activity shrouded in carbon dioxide and water vapor.
4 milyar yıl önce dünya da Venüs gibi bir gezegendi. Korkunç volkanik etkinlikler, karbondioksit müthiş bir düzeye çıkmıştı.
As the Earth matured, the water vapor cooled and it rained.
Dünya olgunlaştıkça sular çoğaldı ve yağmurlar başladı. Bu yağmurlar okyanusları yarattı ve okyanuslarda ilkel hayat formları oluşmaya başladı.
Rained enough to create the oceans, the birthplace of primitive life forms.
Bu mikroskobik yaratıklar karbon bileşimlerini parçalamaya başladılar.
These microscopic creatures began to break down carbon compounds, essential ingredients from which all life is made, releasing oxygen into the atmosphere.
Böylece atmosfere bütün hayatın temel gereksinimi olan oksijeni atmosfere salmaya başladılar. Bu durum bir çeşit ısı kontrolü olarak çalışmaya başladı ve Merkür'le Venüs'teki gibi aşırı ısı değişikliklerinin de bu şekilde önüne geçilmiş oldu.
This began to work as a heat control, so avoiding the extremes of temperature found on Mercury and Venus.
Dünya yüzeyi artık hayat dolu.
The Earth's surface now teems with life.
Hayat gezegene bir şekil veriyor.
Life has shaped the planet.
Atmosferi yarattı ve geniş bölgeleri çok büyük ormanlarla ve şehirlerle doldurdu.
It's made our atmosphere and covered our land masses with forests and cities.
Hayat bunları yapmakla yetinmedi.
Life has done more than colonize Earth.
Onun yapısının bir parçası oldu.
It's become part of its very structure.
İnsanlar yaşadıkları dünyanın güzelliklerini görme imkanı bulamamışlardı.
Humans had no way of seeing the beauty of planet Earth itself.
Fakat insanoğlu bunu da uzaydan görmeyi başardı.
Until we saw it from space.
Evrenin bu olağanüstü görünümü karşısında astronotlar gözyaşlarını tutamadılar.
One of the most compelling sights in the universe moved astronauts to tears. Long before humans had ventured into space, movie makers were acting out fantasies of space travel.
Uzun zaman önce insanlar uzay macerasına atıldılar. Film yapımcıları da uzay konulu filmler yaptılar.
Kaptan dikkat et, düşman bize çok yaklaştı.
Elimden geleni yapıyorum.
Flash Gordon, Buck Rogers, and many others thrilled a whole generation of moviegoers.
Pek çok ünlü sinema oyuncusu uzay konulu filmlerle insanların heyecanlanmasını sağladılar. Artık onlardan tamamen kurtulduk.
Not until 1961 did Russian cosmonaut Yuri Gagarin orbited the Earth fantasy begin to become reality.
1961 yılında Rus kozmonot Yuri Gagarin uzay yolculuğuna çıktığı zaman bir hayal gerçeğe dönüştü.
So far, the Moon was the only extraterrestrial site on which humans have set foot.
Şimdilik insanoğlunun yeryüzü dışına ayak bastığı tek yer Ay olmuştu. 1969'da Apollo 11 ile Neil Armstrong ve Buzz Aldrin yarım milyon millik bir yolculuğa çıktılar.
In 1969, Apollo 11 took Neil Armstrong and Buzz Aldrin on their half-a-million-mile round trip.
Şu anda inmek için uygun bir yer arıyoruz. Şu anki yeriniz iniş için çok uygun. Oraya inebilirsiniz. Evet, buraya iniyoruz. Evet, onaylıyor musunuz? İnişe geçiyoruz. Burada çok sert bir zemin var.
There have been 6 moon landings during which astronauts collected rock samples, took photographs, played golf, and easily showed that moon gravity is 1/6 that of the Earth.
İnsanoğlu bugüne kadar 6 kez Ay'a ayak bastı. Oradan kaya örnekleri getirdiler. Fotoğraflar çektiler, golf oynadılar ve Ay'daki yer çekiminin dünyadakinin 6'da biri olduğunu fark ettiler. Ay'da atmosfer olmadığı için rüzgar da yoktu, yağmur da.
Because the moon has no atmosphere, there is no wind and no rain. So the footprints which those astronauts left behind may remain undisturbed for thousands of years.
Bu yüzden astronotların Ay yüzeyinde bıraktıkları bu ayak izleri binlerce yıl orada bozulmadan kalabildi.
The moon completes one orbit of the Earth in just under 27 days, the same time it takes to rotate on its own axis.
Ay, dünyanın çevresindeki dönüşünü 28 günde tamamlar. Aynı süre içinde kendi ekseni etrafındaki dönüşünü de tamamlar. Bu yüzden Ay'ın karanlık yüzünü asla göremeyiz.
So we never see the dark side of the moon.
Belki de bu yüzden Ay her zaman gizemini korumuştur.
Perhaps that's why the moon has always been shrouded in mystery. It's a potent symbol of romance.
Ay bir romantizm sembolüdür.
It's said that if two lovers plight their truth beneath a full moon, they'll stay together forever.
Bazılarına göre iki sevgili dolunaya bakarak el ele tutuşup dilek dilediklerinde dilekleri olurmuş.
The full moon also brings werewolves and witches out of their lairs.
Dolunay ayrıca kurtlarla büyücüleri de çok etkiler.
From time to time, the Earth and the moon line up so that sunlight casts a shadow of the moon across the Earth, creating a solar eclipse.
Arada bir dünya ve ay aynı hizaya gelir ve dünyanın bazı bölgeleri kısa bir süre için güneş ışığını tam olarak göremez.
At a fixed point on Earth, a total eclipse of the sun will occur only once every 360 years, and they're still greeted with great superstition.
Buna güneş tutulması denir. Dünya üzerindeki belli bir bölgede tam bir güneş tutulması sadece 360 yılda bir olur ve bu konuda hala çeşitli batıl inançlar sürmektedir.
Chinese celebrations try to scare away the dragon that, according to legend, has devoured the sun.
Çinlilerin inanışları gereği dragonu korkutmak isterler. Çünkü efsaneye göre güneşi görmemizi engelleyen odur.
Uzun zamandan beri insanlar dünyanın hareketlerini izlemek için çeşitli yollar denemişlerdir.
Celestial events are often linked to ancient monuments like Stonehenge. Only at dawn on Midsummer's Day do the stones align exactly with the rising sun.
Ve bunun için çeşitli bölgelerdeki bazı kayalardan bile yararlanmışlardır.
Today there are better ways of studying the movements of the planets.
Bugün gezegenin hareketlerini izlemek için çok daha iyi yollar vardır. Modern gözlem evleri uzayı daha iyi görmemize yardımcı olmaktadır.
Their modern observatory allows astronomers to look deep into space. But even the most sophisticated optical telescopes are limited by the Earth's atmosphere.
Dünyanın en gelişmiş teleskopları bile uzayı net olarak görmemize yetmemektedir.
The best solution is a telescope in space.
Bunun için en iyi çözüm uzaya bir teleskop göndermektir.
The Hubble telescope is just that.
Bu teleskobun adı Hubble teleskobudur.
Launched in 1990, it provides photographs of the stars and planets which are unique in their detail as well as majestically beautiful.
Uzaya 1990 yılında fırlatılmıştır. Yıldızlardan ve gezegenlerden çok güzel, net ve her ayrıntıyı gösteren fotoğraflar göndermektedir. Dünyanın biraz daha ötesinde, evrendeki tüm gezegenler içinde hayat olduğunu tahmin ettiğimiz bir başka gezegen daha vardır: Mars.
Out beyond Earth, we come to the planet that has always held more hope of life than any other, Mars. It was an Italian astronomer, Giovanni Schiaparelli, who more than 100 years ago first noticed a pattern of unnaturally straight lines on the surface of Mars.
İtalyan astronot Giovanni Schiaparelli bundan 100 yıl kadar önce Mars'ın yüzeyinde bazı tuhaf şekiller ve çizgiler fark etti. Bunların büyük bir olasılıkla büyük kanallar olduğunu düşündü.
He speculated that they may be great canals built by Martians.
Fakat bugün onların kanal olmadığını öğrenmiş bulunuyoruz.
We now believe that he wasn't seeing canals at all, just a fault in his telescope.
Bu sadece onun teleskobunun yol açtığı bir yanılsamaydı. Fakat Mars bize hala bu evrende yalnız olmadığımız hissini verir.
But ever since, Mars has fueled the that we may not be alone. By the 1930s, it was a popular myth that there were little green men living on Mars who were set to invade Earth.
1930'lara kadar Mars'ta yaşayan yeşil küçük adamların dünyayı işgal edeceğine inanıyorduk.
A fake report of Martian landings caused mass panic in America with a radio dramatization of the novel War of the Worlds.
Ve bir gün Amerika'da bir radyo programında Marslıların dünyayı işgal ettiği yolunda şaka yollu bir haber yapılması ülkedeki bütün insanları çok korkutmuştu. Fakat Mars'ta hayat olabileceği düşüncesi hala pek çok bilim adamının zihnini kurcalamaktadır.
But in one sense, we are under constant invasion from Mars. In 1996, in the wastelands of Antarctica, scientists discovered a chunk of Martian meteorite.
1996'da Antarktika'nın batısında bilim adamları bir Mars meteoru buldular. Ve bu kaya parçasını mikroskopta inceledikleri zaman üzerinde bazı mikroskopik bakteri örnekleri buldular.
Embedded in the rock was what could be microscopic fossils of bacteria. Perhaps millions of years ago, there was life on Mars.
Belki de milyonlarca yıl önce Mars'ta da hayat vardı.
There is almost certainly no life on Mars now.
Fakat şu anda Mars'ta hayat olmadığından eminiz.
It's a cold, barren world, with a temperature which rarely rises above freezing.
Son derece soğuk ve kıraç bir toprak ve ısı derecesi de yaklaşık olarak tam bir donma derecesinde.
Like Earth, Mars has water as low mists in the deep valleys or locked into the ice caps at the poles.
Anlaşıldığı kadarıyla bir zamanlar Mars'ta da su vardı.
There are huge volcanoes, including the highest mountain in the solar system, Olympus Mons, 2.5 times the size of Mount Everest.
Gezegende şu anda çok büyük volkanlar vardır. Bunlardan bazıları Güneş sisteminin en yüksek dağlarıdır ve Everest tepesinden 2,5 kat daha büyük ve yüksektir.
Violent storms engulf the entire planet for months on end. The first plane to make a successful landing on Mars was ripped to pieces by the wind in just 20 minutes.
Adını Roma savaş tanrılarından alan Mars'ın kan gibi kırmızı bir rengi vardır ve her zaman hiddet ve çatışma sembolü olmuştur.
Named after the Roman god of war, Mars appears to have a blood-red color and has always been linked with anger and conflict.
Bu gezegenin etkisi altında doğanlar savaşçı ve öfkeli insanlardır. Aslında kırmızı rengin nedeni oksitlenmedir. Daha başka bir deyişle pas.
People born under its influence are supposed to be fiery and hot-headed.
Savaş tanrısının adını almış olan bu gezegen aslında giderek paslanmaktadır.
In fact, the red coloring comes from iron oxide, better known as rust.
Fakat her şeye rağmen Mars yine de insanların yaşayabileceği tek gezegen olma durumunu korumaktadır.
Far from being the bloodthirsty heroic god of war, Mars is just quietly rusting away.
Bu konuda çeşitli görüşler ileri sürülmektedir.
Although forbidding, it seems to be the only planet that carries any possibility of supporting a human colony.
Bu görüşlerden birine göre bu gezegene ilkel yaşam formları bırakıldığı takdirde bunlar oradaki atmosfere uyum sağlar ve sonunda gezegeni yaşanılabilir bir hale getirebilirler.
The ambitious plan to remodel the planet by a process known as terraforming.
Bu süreç yüzlerce yıl sürebilir.
The theory is that if primitive life forms were to be introduced, they could adapt with the atmosphere and eventually make the planet habitable.
Fakat işe yararsa Mars da dünyamız gibi içinde canlıların yaşadığı bir yer haline gelebilir.
The process would take thousands of years, but if it worked, we'd end up with a place in space just like home.
Bu beklentiyle çeşitli çalışmalar hala devam etmektedir.
Beyond Mars lies the asteroid belt, billions of fragments of rock that some scientists believe were left over from the formation of the solar system.
Mars'ın daha ötesinde yıldız kümeleri vardır. Bazı bilim adamlarına göre bunlar Güneş sisteminin oluşumu sırasında uzaya dağılan milyarlarca farklı çeşitte kaya parçalarıdır. Bu kaya parçaları bazen yörüngelerinin dışına çıkarlar ve dünyaya doğru yaklaşırlar ve atmosfere girdikleri zaman yanar ve peşinde bir iz bırakarak gökte kaybolurlar.
Fragments are sometimes dislodged from their orbit, traveling as far as Earth, where they enter the atmosphere and burn up, leaving a bright trace through the sky, a meteorite or shooting star. Some meteorites make it to the surface.
Bunlara yıldız kayması adı verilir. Bazı meteorlar dünyamıza çarparlar.
This crater, a kilometer wide in Arizona, was thought to be caused by a boulder 50 meters across.
Arizona'da bulunan bu krater kilometrelerce genişliktedir ve bu krater 1972 yılında çok büyük bir meteorun düşmesi sonucu oluşmuştur.
In 1972, a huge meteorite grazed the atmosphere. Had this fireball hit the Earth, it would have exploded with the force of 5 atomic bombs.
Bu ateşten topun dünyaya çarpması dünyada bir atom bombası etkisi yaratmıştır.
The asteroid belt marks the limit of the intergalactic planets.
Yıldız kümeleri uzayın derinliklerine doğru yayılmıştır.
Go beyond, and size and distance can hardly be conceived in earthly terms.
Bunların daha ilerisinde dünyamızla kıyaslanamayacak kadar büyük dev bir gezegen daha vardır.
We're now in the realm of gas giants.
Adı Jüpiter. Adını Roma tanrılarının krallarından alan bu gezegen, Güneş sistemindeki en büyük gezegendir.
Jupiter, named after the king of all Roman gods, is the biggest planet in our solar system. The first sightings of Jupiter led to a revolution in thought.
Jüpiter'in ilk fark edilmesi uzay tarihinde bir devrim etkisi yaratmıştır.
In the 16th century, the Christian Church had a fixed idea that humankind and the Earth were at the center of everything.
16. yüzyılda kilise insanların ve dünyanın evrendeki her şeyin merkezi olduğu gibi bir sabit fikir içindeydi.
But the Polish scientist Nicholas Copernicus suspected that the sun and not the Earth was the center of the solar system.
Fakat Polonyalı bilim adamı Nicolas Copernicus, Güneş sisteminin merkezinin dünya değil, Güneş olduğu görüşünü ileri sürdü.
Fearing reprisals from the church, Copernicus delayed publishing his theories until he was on his deathbed.
Fakat bu görüşe Katolik Kilisesi şiddetle karşı çıktı.
But his ideas were taken up by an Italian astrologer, Galileo Galilei.
Onun görüşleri daha sonraları İtalyan astrolog Galileo tarafından benimsendi ve desteklendi.
He made a study of Jupiter and its moons, and it was the orbits of these moons that convinced him that the planets orbited the sun.
Galileo, Jüpiter'in hareketlerini inceledi. Bu hareketler onun şöyle düşünmesine neden oldu. Aslında bütün gezegenler Güneş'in etrafında dönmekteydi.
Facing torture for his radical ideas, he publicly recanted, saying that the Earth is motionless.
Bu görüşlerinden dolayı işkence gördü ve söylediklerini geri alarak dünyanın dönmediğini kabul ettiğini söyledi.
But his dying words were, "It does move."
Fakat ölüm döşeğinde dünyanın döndüğü gerçeğini yineledi. Galileo'dan beri Jüpiter'in çevresinde dönen 12 tane uydu daha keşfedilmiştir ve bunların toplamı 16'yı bulmuştur.
12 more moons of Jupiter have been discovered since Galileo's day, making 16 in all.
Jüpiter, evrenin en büyük gezegenidir.
Everything about Jupiter is on a massive scale. The Earth could fit inside it 1,300 times.
Dünyadan tam 1300 kat daha büyüktür. Diğer bütün gezegenleri bile yan yana getirsek yine de hepsinden 2,5 kat daha büyüktür.
It has 2.5 times the mass of all the other planets put together. These real pictures show the giant wind systems that drive gas around the planet in bands, rotating in alternate directions.
Bu gerçek fotoğraflar gezegenin etkisi altında olduğu dev rüzgar sistemini çok açık bir şekilde göstermektedir. Gezegenin tüm çevresinde bir gaz akışı vardır.
The Great Red Spot is in fact the eye of an immense hurricane that's been raging for at least 300 years.
Burada görünen kara nokta orada korkunç bir kasırganın hüküm sürdüğünü göstermektedir. Ve bu kasırga en az 300 yıldır devam etmektedir.
Jupiter's rocky core is about twice as big as the Earth, but it's an inferno more than 30,000 degrees Celsius, where hydrogen is compressed until it behaves like metal.
Jüpiter çekirdeği dünyanın 2 katı büyüklüğündedir. Fakat tam bir cehennem gibidir. Çünkü sıcaklığı 30.000 derecenin üzerindedir.
If Jupiter was much bigger, the heat and pressure would trigger nuclear fusion.
Eğer Jüpiter daha da büyük olsaydı, sıcaklık ve hidrojenin baskısı bir nükleer patlamaya neden olabilirdi.
It would no longer be a planet, but a star. In some ways, it seems to defy our understanding of nature.
Ve bundan sonra bir gezegen olamazdı. Diğer yıldızlardan biri olurdu.
As befits the Lord of the gods, Jupiter remains a mystery.
Jüpiter bugün de gizemini sürdürmeye devam etmektedir.
Though Galileo correctly worked out the orbits of the planets, he had no idea what kept them there, suspended in space.
Her ne kadar Galileo gezegenlerin yörüngeleri üzerindeki çalışmalarını doğrulamış olsa da onların uzayda asılı tutan gerçeğinin ne olduğu hakkında bir fikri yoktu.
According to legend, the answer came to the English scientist Isaac Newton while seated under an apple tree.
Efsaneye göre bunun cevabını İngiliz bilim adamı Isaac Newton bir elma ağacının altında otururken buldu. Ağaçtan bir elma yere düşmüştü.
The apple fell to earth because of a force which he called gravity.
Bunun nedeni onun bulduğu tanıma göre yer çekimiydi.
All bodies in space exert this force, and the bigger the body, the greater the gravity.
Evrendeki bütün cisimler yer çekiminin etkisindeydi. Ve bu cisim ne kadar büyükse yer çekiminin etkisi de o kadar büyüktü.
Fired with enough speed, an apple can escape the Earth's gravity and go flying off towards the stars.
Eğer yeterli bir hızla yol alacak olursa bir elma dünyanın yer çekiminin etkisinden kurtularak yıldızlara doğru gidebilirdi.
But at a certain height, the apple remains in balance.
Fakat belli bir yükseklikte elma yine dengede kalıyordu.
Too far to fall, too close to escape.
Yere düşmek için fazla uzak, kaçabilmek içinse çok yakındı.
It would go into orbit around the Earth.
Newton yer çekimini keşfettiği zaman gezegenlerin de neden güneşin etrafında döndüğünü keşfetmiş oldu.
When Newton discovered gravity, he had discovered the force that keeps the planets orbiting the sun.
Ve işte bu yer çekimi astronomide insanların nefesini kesecek güzellikte yeni oluşumlar yaratmaktadır.
And it's gravity which creates some of the breathtaking spectacles of astronomy, like the rings of Saturn.
Bunlardan biri de Satürn gezegeninin etrafındaki halkalardır.
These posed another great mystery to early astronomers.
Bu gerçekte pek çok astronotun çeşitli görüşleri ileri sürmesine neden olmuştur.
Galileo thought he was looking at three planets, a large one flanked by two smaller ones.
Galileo iki ayrı gezegen gördüğünü sanmıştı.
Only a more powerful telescope could correctly identify the rings.
Ortada büyük bir gezegen ve her iki yanında da iki küçük gezegen.
Though they look solid, they're made of nothing more than ice cubes, from tiny crystals to lumps the size of a refrigerator.
Fakat sonraki yıllarda daha güçlü teleskoplar Satürn'ün çevresindeki halkayı görebildi. Gezegenin çevresindeki bu halka tek bir kütle gibi görünse de aslında küçücük parçacıklardan bir buzdolabı büyüklüğüne kadar olan milyonlarca buz parçacıklarından oluşmaktadır.
All of the gas giants have rings, but Saturn's are the brightest, easily visible from Earth.
Gazdan oluşan daha pek çok gezegenin de çevresinde böyle bir halka vardır.
Like Jupiter, Saturn is mostly gas. It's a featherbed with a density so low it could float in your bath, if you had one big enough.
Fakat Satürn'ün çevresindeki halka hepsinden daha parlaktır ve dünyadan da kolayca görülebilir. Yoğunluğu öyle azdır ki banyo küvetine atabilseniz içinde batmadan durabilir. Ayrıca diğer gezegenlere nazaran daha fazla uydusu vardır.
It also has more moons than any other planet.
Şu ana kadar 18 tane uydu keşfedilmiştir.
18 have so far been discovered.
Bunlardan iki tanesinin gravitesi diğerlerine nazaran daha fazladır ve iç taraftaki halkaların etkisindedir.
The gravity of two of them has the effect of raising the inner ring in a sort of celestial dance.
Bu gezegenin tuhaf güzelliği bazı kimselerde bir takım fantastik düşüncelerin oluşmasına neden oldu.
The strange beauty of the planets has led to some fanciful notions. According to Pythagoras, the Greek mathematician, the perfection of the planet's spherical shape must extend to their sound.
Yunan matematikçi Pisagor'a göre bütün bu gezegenler uzayda mükemmel bir uyum içinde yörüngelerini korumaktadırlar. Bu gezegenlerin mükemmel bir uyum içinde güneşin etrafında dönerlerken bir çeşit şarkı söylediklerini düşünüyordu.
He believed the planets sing in their orbits, making the most perfect harmony, the music of the spheres. Several of the great astronomers were, in fact, accomplished musicians.
Gökyüzünün müziğini yaratıyorlardı. Büyük astrologların pek çoğu aynı zamanda müzikle de ilgileniyordu.
William Herschel was a music teacher with only an amateur's interest in astronomy.
William Herschel aslında bir müzik hocasıydı ve amatör olarak astronomiyle ilgileniyordu.
Outraged by the cost of telescopes, he built one of his own, enabling him in 1781 to discover a new planet.
Diğer bazı teleskoplara pek güvenmediği için kendine ait özel bir teleskop imal etti. Ve 1781'de yeni bir gezegen keşfetti.
He named it Georgius Sidus, after King George III.
Bu gezegene Kral 3. George'un adını verdi.
But when the king lost his wits, it was decided that the blameless planet should carry, rather than the name of a landmark, the name of a Roman god.
Fakat daha sonra meydana gelen bazı gelişmelerden ötürü keşfettiği bu gezegene bir Roma tanrısının adını vermeyi daha uygun gördü. Uranüs.
Uranus, the personification of heaven, the seventh planet after the sun.
Uranüs, Güneş sisteminin 7. gezegeni. Bu gezegenle ilgili yapılan çalışmalarda bu gezegenin yörüngesinde bir düzensizlik olduğu anlaşılmaktadır.
Further observations of the new planet revealed irregularities in its orbit.
Bilim adamlarına göre gezegenin hareketlerinde başka bir cismin etkisi olduğu fark edildi.
Scientists worked out that its movements must be caused by another body.
Ve böylece tam tahmin ettikleri bir yerde 8.
In 1846, astronomers finally found the eighth planet exactly where they expected.
gezegeni de keşfettiler. Bu gezegene de yine bir Roma tanrısının adını verdiler: Neptün.
They named it after the Roman god of the sea, Neptune.
Uranus and Neptune are often described as sister planets, even though the two gas giants are 10 times more distant from each other than the Earth is from the Sun.
Uranüs ve Neptün birbirlerine dünyanın güneşe olan uzaklığından 10 kat daha uzakta olan iki buz devi olmalarına rağmen genellikle kardeş gezegenler olarak anılır.
Uranus is almost featureless, a great green billiard ball floating in space.
Uranüs dev bir yeşil top gibi uzayda gezinmektedir.
The surface of Neptune is broken by patches of white, clouds and storm systems in the atmosphere.
Neptün'ün yüzeyi ise beyaz çizgilerle doludur. Bunlar gezegenin atmosferindeki bulutlar ve fırtına sistemleridir.
Its blue coloring comes from the presence of methane gas.
Gezegenin mavi rengi, gezegenin bünyesinde bulunan metan gazından ileri gelmektedir.
Just as Neptune has its effect on the orbit of Uranus, an even more distant planet is thought to be affecting the orbit of Neptune.
Neptün gezegeninin Uranüs'ün yörüngesini etkiliyor olması, bu gezegenin uzayda etkisi altına aldığı daha başka gezegenlerin de olabileceği düşüncesini doğurmuştur.
Percival Lowell, an American astronomer, searched the sky, but he didn't spot the planet on his photographs.
Amerikalı bilim adamı Percival Lowell uzayı araştırdı.
He was looking for something huge, the size of a gas giant.
Fakat bu gezegenin resimlerini çekebilmeyi başaramadı.
It wasn't until 1930 that fuzzy, indistinct features finally led to the identification of the ninth planet.
Çünkü büyük bir gezegen arıyordu. Bir gaz devi büyüklüğünde bir gezegen. 1930 yılında Güneş sisteminin 9. gezegeninin var olduğu kabul edildi.
It turned out to be a small, rocky planet.
Bu gezegen çok küçük bir kaya gezegeniydi.
It's so distant that even the Hubble Space Telescope can barely see it.
O kadar uzaktaydı ki ancak bir Hubble teleskopla görülebilirdi.
The new find caught the public imagination.
Bu yeni buluş bütün dünyanın ilgisini çekti ve bu gezegene pek çok isim yakıştırıldı.
Suggested names for it included Atlas, Osiris, even Constance after Lowell's wife.
Bunlar arasında Atlas, Isarus ve hatta Continus gibi isimler vardı.
Eventually, a name from an 11-year-old Oxford schoolgirl was adopted, Pluto, after the Roman lord of death and god of the underworld.
Ve en sonunda 11 yaşındaki bir kız öğrenci bu gezegene bir isim buldu: Plüton.
On the very edge of our solar system, Pluto is so far from the sun that it's a cold and barren world.
Bu isim de yine bir Roma tanrısının adını taşımaktaydı. Ölüm tanrısı. Yeraltı dünyasının tanrısı, Güneş sistemimizin en ucunda bulunan Plüton, Güneşten o kadar uzaktadır ki çok soğuk ve kıraç bir gezegendir.
Its thin atmosphere of nitrogen and methane may freeze completely in winter and fall as pale blue snow.
Çok ince bir atmosferi vardır ve hidrojenle metan gazından oluşmaktadır.
It's about as unattractive a place for human life as can be imagined.
Kışları dondurucu bir soğuğu vardır ve sürekli mavi bir kar yağmaktadır.
Although a visit by us isn't likely, a round trip from Earth would take at least 30 years. Its single moon, Charon, wasn't discovered until 1978, and many of the mysteries of Pluto are still waiting to be discovered.
İnsan yaşamının hiçbir şekilde mümkün olamayacağı bir gezegendir. Fakat yine de bu gezegene gitmeye kalksak oraya ulaşmamız en az 30 yıl sürecektir. Bu gezegenin tek uydusu Charon, 1978 yılında keşfedilmiştir ve Plüton'la ilgili pek çok sır hala ortaya çıkarılmayı beklemektedir.
Few believe that any planets exist beyond Pluto. At the outermost reaches of the solar system, it's a wasteland of small planetoids. It's the trash dump of the solar system, where pieces left over after the formation of the planets finally came to rest.
Bilim adamlarının çoğu Plüton'un ötesinde başka gezegenler olduğunu pek sanmamaktadırlar. Bunun daha ilerisinde sadece Güneş sisteminin oluşumu sırasında ortaya çıkan patlamalardan uzaya dağılan parçaların bulunduğu sanılmaktadır.
Beyond the edge of our solar system is the vast emptiness of deep space. Light from the sun takes 5.5 hours to reach here, but it takes over 4 years to reach the next closest star.
Güneş sistemimizin daha ötesinde uzayın devasa boşluğu bulunmaktadır.
And the furthest known star in the universe is a staggering 15 billion light years away.
Güneşten gelen ışık buraya ulaşmak için 5,5 saat yol kat etmektedir.
Our Earth, once seen as the center of the universe, bigger than the sun.
Fakat oradaki yıldızlara ulaşması tam 4 yıl sürecektir ve Güneş sistemindeki en uzak yıldızın 15 milyon ışık yılı uzaklıkta olduğu tahmin edilmektedir.
Now we know that it's but a tiny blue gem floating in space and time.